1365 kilometre uzağa Çanakkale'ye vatanı müdafaya giderek lisesi 3 yıl mezun veremeyen Trabzon. Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak bastığımda beni karşılayan vatandaşlarımın ilk safında kahraman Trabzonluların bulunduğunu asla unutmayacağım dediği şehir Trabzon. Tüm mal varlığını Türk milletine armağan ettiği vasiyetini yazdığı yer Trabzon. Teröristin elini kolunu sallayarak gezemediği şehir Trabzon. 2010-2011 sezonunda kupası çalınan Trabzon. Seni sen yapan şeyleri unutma.
Tarihinde Çin Devlet Başkanı dışında hiçbir yabancı devlet adamını ağırlamayan Duma'da ilk kez bir Türk siyasetçi konuştu.
Değerlerine sahip çık Trabzon.